Arkadaş.
Evet.
Siyahi dostum, sen parayı geri verir misin lütfen?
Yo.
Sen
Oğlum kafanıza kim vurduysa gidin ondan isteyin.
niye bu kadar
Kafanıza vurdu, para yere düştü.
Bizim kimse kafamızda bir şey yok. Oo, Selim gel, Selim gel.
Vurdu vurdu.
Ve aleyna aleyküm selam.
Bu kim lan?
Benden Mahmut. İyi. Arkaya gel, ben seni bir yedireyim.
Neler yapıyorsun?
Bakın arkadaşlar.
Kanka şu şeye de gülümsersen
Bu valizleri
GoPro açık.
sevinirim.
GoPro açık.
Hemen bir gülümsersen sevinirim bak.
GoPro kayıtta, GoPro kayıtta.
Gülümsüyorum. Çık çık çık. Adını yazmışım. Daha da yaz.
Gel merdiveni kapat gel.
Daha da yazabilirim. Doldurabilirim yaprak yaprak. Mami videodasın değil mi? Bunu ben anlatamam.
Videodayım, videodayım. Ama ne ya?
Düş bakayım.
Neredesiniz oğlum? Çatıda mısınız? Bug'dan göremiyorum.